Merhaba gençler. Ha, böyle de bir giriş yapayım dedim, çarpıcı. Küfür ettiler galiba, bir saniye. Niye fitliyorsun lan? Çılgınım da o yüzden. Ha. Biliyorsunuz arkadaşlar, Javet maçından sonra çekiyorum bir de bunu. Çılgınım ben. Mia'yı reportladı. Mia banladınız. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mia. <laughs> Artık oynamak istiyorum. Mia'mı çekmek istiyorum yani. Bir Mia oynayacağız. Tehlikeli olacak. Jav videosu da gelecek. O Jav videosunu ben boşuna çekmedim. Sizlere atacağım takımı kışkırttım mışkırttım diye. Anladınız mı? Anladın mı? Mia'mızı bir çekelim. Mia'mızı bir oynayalım. Bir rahatlayalım. Bir keyfine varalım. Ne konuşuyor bu? Hiçbir ses yok. Sal ADC. Ha, şimdi takımı yine bir sinir etme aşamasına gelelim. Bir takım içi kavgalar, bir şeyler yaratalım. Bir anda size oyun yok diyebilirim yani. Yine <laughs> feedleyebiliriz. Evet arkadaşlar, hep beraber yine tekrardan bir feederlık, bir harikalık yapabiliriz yani. Alacağım zaten. Alacağım yani, hiç kaçarı yok. Al lan götümü al diyor. <laughs> Dur.
Benim için bir zevk.
Alacağım zaten. Bak bak. Rahatta kalın arkadaşlar. Heyecan yapmayın. Heyecana gerek yok. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Kes lan. Ben yiyeceğim, sen değil.
Ben karanlığı delip geçen
Sus lan. Sus lan.
ışığının
Adi. Dur. Adi o kadar iyi küfür değil ama o zaman. Adi yazıyor. Mahmud'umuz kimsenin eşek evladı. Tok göz. Gözünü küfür ediyormuş gibi yapıp nokta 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 koyacağım.
kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Evet. Misali.
Işığın olduğu yerde acı olmaz. Takımın kahraman seçiyor.
Ağlamayın lan. Galiba fitleyeceğim arkadaşlar ya. Bunlar beni tilt ediyor şu an. Tilt ediyor diyormuşum. Sinir ediyorlar.
Şöyle küfür ettim sanki sansürlemiş gibi yapayım bunu da.
Senin ananın pijamasını sikerim ha, sus kahpe çocuğu.
<laughs> Tamam tamam. Güzel, zayıf halkayı bulduk. Zayıf halkayı bulduk. Sanki böyle küfür ediyormuş gibi yapalım.
Düşman kahraman seçiyor.
Koltuk gıcır diyor ya. Of.
Ne bir adamı bekler ne de bir kızı.
<laughs> Kes lan. Bekle lan sen. Sen göreceksin oğlum. <laughs> Ah lan abi. Ah lan abi. Ah Süleyman abi be. Karşıda da 2 ADC var. 3 büyücü var. Yani Rafael'de büyü hasarı verdiğinden dolayı diyorum. Bakalım neler olacak yani. Neler oluyor hayatta?
Sikir gerek mi javet bigirta ve hol kirin durê xulê de xwe zeytiya wê. Min ez negiyam du sanî min negiyam jav.
Ne diyor lan bu böyle? Ha, Kürtçe konuşuyor tamam. Neler oluyor hayatta? Bir de rüya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Onun sesi ta kendisi yeri gelmemiş demek. Sensiz diyor.
Karşı büyücü çend çocuğumu ra êdi çocuğumu
Ya bir sus ya. Bir sus da oyunumuzu oynayalım ya.
hayatta çend.
Ben şunu bir ses açayım da ben şunu bir çıldırtayım.
Çiçeği ya yek ji İranê yek ji Filipînê yek zam ji Kuzey.
Bir çıldırtayım şunu. Bir sus da oyunumuzu oynayalım lan. Sus lan.
Sen kime diyorsun?
Sana diyorum lan, kime diyeceğim başka? Konuşan mı var dır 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 dır.
O zaman sesini kapat kanka, niye konuşuyorsun ki sen?
Kes lan.
Senin sesin zaten kapalı değil mi? Dillenmeyi de kapat.
Sus lan, kapatmayacağım oğlum. Ben böyle oynuyorum. Ben böyle zevk alıyorum.
Sen böyle sen ben de seni birazdan siktiğim zaman zevki alırım o zaman.
Hadi gel. Hadi yap bakalım, yapabiliyor musun? Yarrağa bak sen.
Ya git oyunu oyna.
Yarrağa bak sen. Aman almış Franco'yu da orman çekecek. Ha çektin. Sen git 31 çek. Onu da yapamıyordur Allah bilir.
Ha, onu da ananın amına çekerim sen bir susmazsan.
Ya yaptın şu an aynen geldi. Avel seni.
Git oyna.
Almış Franco'ya bak. Al bak bak gitmiş.
Git oyna, git oyna.
He bak. Red ananın amına mı girdi Red? Ne oldu?
Ha ben burada beklerim, sen oyun kazanacaksın.
He ne oldu? Yapamıyor mu ha?
Ben burada beklerim, sen oyun kazanacaksın, git.
He ben sanki kazanacağım bu oyunu. Sana kazandıracağım sanki ben bu oyunu.
Ben zaten kazanmak için girseydim ben şansını alırdım, sen merak etme.
Allah Allah ya, Johnson alırmış kazanmak için girmek için.
Lan oğlum o kadar kendine güvenme, tamam çıktığımızda özele gel.
Gel lan kapışak amına koyayım.
Tamam. Özel.
1v1 amına koyayım çıkışta.
He. Tamam özelde oynarız.
Özele gel diyor bir de utanmadan. Yarrağa bak.
Gel. Oyna aldığın zaman o zaman konuşursunuz.
Yarrak kafalıya bak. Oyunu aldığı zaman diyor. Sen kimsin lan?
Küfür etme, senin ananın amına koyarım ha orospu çocuğu.
Ha siktir git orospu çocuğu seni. Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Bir de terbiyeli takılıyor amına kodumun evladı.
Amcaya bak seni. Amcık ağızlı. Yarak yarak 2 saattir konuşuyor ya.
Ya evet. Yavşak. Ben sana numaramı atayım, sen beni ara tamam mı orospu çocuğu?
Yo aramayacağım.
O kadar laf söyleme.
Yo aramayacağım.
Aramayacağım. O zaman ananı siktirtme, küfür etme o zaman.
Aram. Ben delikanlı değilim oğlum senin gibi. Artist.
Ha sen yapacaksın ben biliyorum.
Ben yavşağım ama senin gibi yavşağım ben de. Şerefsiz. <laughs> Bak bak.
Ha, o zaman al al oyna.
Ama yarrak kafalısı.
Ben o Karina'yı var ya seni siksin diye ben onu öyle bir kastıracağım var ya oyna.
E kastırmazsa ananı sikeyim. Ha ne oldu? Yine yarrağı yedin.
Tamam bak kastıracağım işte.
Yine 1-0 1-0.
Oyna.
Ben öndeyim.
Bak bak izle.
1-0 oğlum, ben öndeyim. Lafı ben soktum. Şimdi sıra sende hadi.
Tamam izle diyor.
İlk lafı ben koydum sana. Koydum çocuğu sana.
Ya, he, he.
He.
Siz zaten ancak orospu çocuğu gibi küfür edersiniz.
Ha, öyle mi? Öyle mi?
Meydana gelince hiçbir şey.
Sen nasıl küfür ediyorsun peki? Piç kurusu.
Ben sana ne dedim ilk başta? Ben sana dedim ki Semih'i alacaksın, Karina tek atacak.
He.
Başka ADC al dedim.
Allah Allah ya.
Ben sana
Bilmiyoruz mu oğlum biz? Karının bize tek atacağını.
biliyorsan o zaman al amına koyayım o zaman. Ne sabahtandır dır dır yapıyorsun.
Alırım oğlum, niye almayayım? İstediğimi yaparım, size ne amına koyayım. Al. Al 1 kilo amına koyayım. Al. Anana girsin. Önüme geç lan amcık. Bak işte. Bak.
Bak küfür etme, adam gibi oyun oynayalım.
Yok oynamayacağım ben.
E oynama amına koyayım.
Ben oynamayacağım. Ben oyun oynamak için gelmedim oğlum.
Tamam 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 kes. Oyunu oyna tamam.
Sus lan.
Papatya ya.
Bak ya herife bak ya. Ağlıyor bir de. Vereyim emzini, sus ya.
Gel ben sana 19'luk santimlik bir emzik veririm, sen gel.
Bak gördüm, al al yarrak karına bana da bok tek atabiliyor bak.
Hop.
O kadar kolay mı lan tek atmak benim gibi bir Miya'yı amına koyayım? He? Hiçbir şey yapamazlar oğlum bana. Şu benim bir kostümüme bak amına koyayım. İzci kostümü, izci izci, yeşil yeni aldım daha.
Sen klasiğe gel abi, bakalım Mia'nın kaç tane kostümü sende var, kaç tane bende var gel.
Gel lan.
Tamam.
Miya'nın kostümü varmış. Varsa var oğlum, bana ne senin Miya'nın kostümünden. İlan ben bir tane var daha yeni aldım.
Sende Mia'nın kaç tane kostümü var? Ha, onu da daha yeni aldın, onu da şeylerden aldın değil mi?
Evet parçacıklardan aldım.
Parçacıklardan aldın.
Senin gibi amcıklardan almadım. Parçacıklardan aldım.
Ben bir amcalardan aldım
Al o zaman.
Al işte.
Biz ve galiba.
Bak işte. Ya çok terbiyesiz bir insansın ha Franco.
Gel gel.
Geldim geldim. Geldim de şifa attı kankacık ya. Dur şimdi oğlum hemen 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 yumuşama amına koyayım.
Ya tamam.
Bak küfür daha biraz küfür eden, biraz küfür eden, biraz kavga eden amına koyayım.
Küfür etme, oyun oynayalım.
Bekle bekle.
Bekle şimdi sikeceğim şimdi seni, bekle.
Üretme de stres olmasın amına koyayım, bir çekelim.
Dur bekle oğlum, beni öldüremezler zaten. Helal helal, çok iyisin. Çok iyisin, kestik onu, ben kestim onu. Buna da saldır, buna da saldır.
Onu al alsın amına koyayım, manam yok.
Onu da Alucard alsın amına, bir yarrağı yarasın artık ya. Tok göz, gözünü sikeyim ya kanka.
Nerelisin amına koyayım sen?
He, nereliyim sence?
Valla bilmiyorum amına koyayım, sesinden belli olmuyor işte.
Oğlum işte sen söyle nereliyim yani.
Sen hey bilmiyorum. Valla bilmiyorum kanka. Bekle bekle geç.
Bir canı var ha. Ağzına sıçtı mı Mia'nın? Şey Layla'nın. Mia benimki. Götünden element uyduruyorsun kanka ya.
Gel.
Geldim geldim. Helal helal, çok iyi ha. Şak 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 şak. Nasıl ama, nasıl Mia oynuyorum ama?
Kanka bak oyunda ben Mia'ya öyle söyledim de bak şey Leslie de orada şeye ADC'ye daldı ya. Ben onun için öyle dedim.
Kanka bak beni ilgilendirmez o. Ben ADC main'li bir adamım oğlum.
Gel gel.
Ben Mystic Zafer bir adamım. Ben trollüne giriyorum bu. Benim yan hesabım. Benim 500 tane kostümüm var Mia'da zaten. Heh, yalancı değil mi? Aynen orada kim yalancı dedi. Şimdi amına koyacağım şimdi onu.
Gel.
Kesemiyoruz onu, kesemiyoruz onu. Düz vuruş yemiyor benden. Çık çık, şey geldi, Layla geldi.
Alıp pusmuştur onlar çıkar.
Ben şuradan şuraya iktireceğim.
Çekeyim lan.
Çek. Enti enti.
Yemedi amına.
Tamam tamam.
Neyse ultisi gel.
Dur bekle, belki birini. Kaplumbağaya kaplumbağaya.
Bekle 6 saniye ver.
Kaplumbağaya.
Çık hepsi geldi. Çık çık çık.
Yok yok, kestik kestik. Helal.
Amına kodum gel buraya.
Gelin kaplumbağaya oynadık. Şimdi bir anda kaplumbağa amına koyayım. Karina da ölü zaten.
Gir gir.
Bak yeni kostümüm nasıl ama parçacıklardan aldım.
Ben onu 10 gün önce aldım. Ben de şey de var.
Yakaladım yakaladım, stunladım onu.
Kaçtı lan.
Yok yok, kaçamaz. Heh tamam güzel. Şimdi bir de alalım.
Gel yukarı çıkalım.
Siktir.
Gel yukarıda bir kamyon falan var amına koyayım.
Aha Karina oraya gitmiş. Tamam gel gidelim.
Bekle ulti de geldi.
Var mı görünmezlik yarak marak bir şeyler? Bir şey yapamaz, beni kesemez o.
Gel gel o şey buff'ına gitmiş.
Ah lan.
Gel gel.
Şuraya iktireyim. Yengeci mengeci alayım. Geliyorum. Yokum arkanda ha.
Gel gel.
Yokum arkanda, yokum, bekle. Heh, geliyorum şimdi.
Valla buff'ı vermiyorum, geri çektim. Gel. Gel.
Kaçtı ya. Neyse ben alayım buff'ını.
Çık çık çık.
Kestim ben onu, gel gel. Aegis bastım. Gel bunu da kestim.
Manam yok, manam yok.
Gel gel bunu.
Çekemiyorum manam.
Tamam hepsini kestik zaten ya. Görmüyor musun kanka sen benim Miya'ya bir bak amına koyayım ya. Böyle bir Miya'yı kim oynayabilir? Kanka bir bak 4-0.
Sabah sabah
Bak nasıl oynuyorum.
kahvaltı yapmadan
Veriyorum yarra ağızlarını adeta veriyorum.
biliyorsun oynuyor.
Ağızlarında çalkalıyorum ağızlarında. Şakır şakır.
Gel mavisi, mavisi var Karina'nın, gel mavisine gidelim.
Ya onu da çalayım, dur geliyorum. Kim bana tek atacak bir şey? Karina mı ya? Aegis'im var, ultim var. Hadi Layla desem bir şey demem. Layla ile kaçamam. Ama Mia ile kaçarım adeta.
Hemen onu al şeye gidelim. Gel gel oraya gidelim.
Amına koydum bu Mia da kasılmıyor mu ne yapıyor?
Amına koyayım gel.
Kestik kestik.
Lan lan şşt gördüğün gibi şşt lolo. Bekle çekeceğim bekle. Çekemedim ama.
Tamam o öldü.
Neyse valla ben bir şansa bırakmam amına.
Valla Karina da yok etrafta ha. Ultim de yok, Aegis'im de yok.
Kanka şey yapsana aşağıya gelsene aşağıya gelsene farm çok.
Heh yukarıdaymış tamam. Şimdi zırt delme. Ananı satayım. Bir zırt delme ile birlikte büyük ihtimal yok edeceğim artık. Geliyorum, koşarak geliyorum.
Alayım lan farmları.
Geldim. Her yerdeyim ya. Adeta bir Mi olarak her yerdeyim ya.
Sen niye varış almadın?
Change ananı mı sikeyim bak karşı taraf ne kadar terbiyesiz. Görüyorsun biz ne kadar ahlaklı oynuyoruz değil mi?
Yani biz ilk başta kahvaltı yapmadan önce iki tepsi küfür ettik amına koyayım.
<laughs> Kanka olur ama o da ya. O da bu işin şakası amına koyayım. Ben stunladım onu.
Bekle çekeceğim. Niye var?
Keşke ultini atsaydın, dibindeydi adam.
Şey stun yedim ben onun için çekemedim.
Çekersen seslen, buralardayım.
Şu Karina'yı oynayalım. Stunladı o. Bekle çekeceğim. Tamam Chench'in ultisi bir çıksın aradan. Lan lan aloya gittiler.
Çaktırmadan midi alıyorum ha.
Aha zincirle aldım amına koyayım.
Alın çok kule sende lan.
Nasıl sıçtık ağızlarına yine. Ya işte böyle.
Nerede bu Layla amına koyayım?
Beyzinde nerede olacak? Çıkamıyor oğlum.
Lan gel gel sen peşinden çık.
Korkusuna çıkamıyor. Çıkamıyor.
Lan bir gram canımız. Rafaela beni öldürmek için sanki yemin etmiş amına koyayım. Rafaela'nın da canı yok, canı yok.
Gel lan buraya sen de. Ha, gördün mü nasıl 2'de 2? Tehlikeli bir Miya'yım diyorum ya. Suikastçıyım amına koyayım neredeyse.
Ben suikastçıyla aynı gidiyorum amına koyayım. <laughs> 4'e 4.
Anladın mı? Bizim suikastçıyla mı?
Aynen.
Ya. Bir de bana laf atıyorlardı bak lobide, hatırla. O tok göz. Hatırlıyorsun değil mi? Bana laf atıyordu falan filan.
Her şey.
Ben geri çekildim. Burada Karina var.
Geliyorum geliyorum ben.
Karina var çalıda. Şöyle
Ya gel abi. Neyse.
geldim. Aha burada. Aa, girdim bir daha. Karina yukarıdaydı ha.
Çıkaracağım onu. Geldi. Rafael.
Tamam, tekleyin onu. Helal.
Zincirli aldım amına koyayım.
Tamam güzel. Ben bunu aldım. Gelin şimdi şuna. Aa.
Şey güneye güneye koş.
Yok yok, Guni'ye gel. Bak görünmezliğe bastım, bir anda oradayım. Arkalarındayım. Bak flash'ını aldık Change'in, güzel. Şöyle bir dolaşayım ben.
Layla'ya bak. Bak ulan en arkasında amına koyayım.
Çıkamıyor korkusuna ya.
Dur ölme. Öldü amına koyayım.
Bak bitirdim oyunu amına koyayım. Bak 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 nasıl vuruyorum. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Çek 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 buna da çek.
Bak. <laughs> Bu nasıl maç oldu amına koyayım? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu ya. <laughs> Ay çok iyi. Çok iyiydi. Adam yarım saat küfürleştik küfürleştik sonra kanka olduk, götümden ayrılmadı. <laughs> Dur dur şu şeye de küfür edeyim ben. Küfür etmeyeyim de Alucard'a da. Dur. Nerede o? Alu? Yazıyor. Alucard akıllı. <laughs> <laughs> Ne tilt olmuştur var ya şu an. Franco'yu çok tilt ettim ama ya. Gerçekten çocuğa yazık ya. Neyse ama. Çok da umurunuzdaydı. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, dediğim gibi bak Miya alırsam taşırım. <laughs> Miya alırsam taşırım. Çok kolaylar çünkü. Düzgün bir konumla rahatlıkla bitiriyorsunuz oyunu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beğenmeyi ve yorumda da şunu belirttim bu sefer de. Telefonunuzun markası ne? Heh. Bunu yazarsınız, sevinirim. İyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi eğlenceler. Bay bay. Bu kim ama?